Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Size çok güzel, kolay bir modelle geldim. Kalın bir ipim var. Bu model bu kalın iple daha güzel, daha hoş oluyor. Bebek örgülerinde, bayan yelek örgülerinde, hırkalarda çok güzel bir modeldir. Hem de kolay. Buraya ilmeklerimi attım bu şekil. Şimdi modelimize başlıyoruz. Kenar ilmeğimi ilk sıra olduğundan örerek başlıyorum. Burası örgümün ön yüzüdür. Bir düz, bir ters, bir düz, bir düz, bir ters olarak sıra sonuna kadar örelim. Bu modele lastik örmeden de yapabilirsiniz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak örelim. Bir düz, kenarında kenar ilmeğini de örerek modelimizin ön yüzü burası, ilk ördüğüm sıra. Şimdi ters yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu ipte, bu örgüde, modelde 4 numara şiş de daha güzel, daha gösterişli oluyor. Bakın sevgili hanımlar, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bura ters olarak geldi önüme. İpimi öne alıyorum. Bu ilmeğimi örmeden şişime aktarıyorum. Düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi arkaya alarak düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi örmeden şişime aktarıyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi örmeden şişime aktarıyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Burası modelimin arka yüzü. Ters ilmeğimi örmeden bakın. Örmeden ipimi öne alıyorum. Şişime aktarıyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi örmeden aktarıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekil örelim.
Ters ilmeğimi bakın ipimi öne aldım. Ters ilmeğimi örmeden aktardım. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Ters ilmeğimi aktardım. Kenar ilmeğimi örerek bura modelimin arka yüzü. Tekrar ön yüzüne geldim. İlmeğimi örmeden şişime aldım. Düz ilmek bakın. Önüme düz ilmek çıktı. İpimi öne alıyorum. Burayı ters olarak örüyorum. Ters olarak ördüm. Ters ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın düz ilmeğimi ipimi öne aldım. Düz ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi arkaya aldım. Ters ilmeğimi de düz. Düzü terse, tersi de düze çevirerek sıra sonuna kadar örüp dönelim. Bakın burada ipimi atladım. Burada ipimi atladım. Tersi burada düz olarak. Bunu ters olarak tekrar örüyorum. Tersi düze çeviriyorum. Düzü terse çeviriyorum. Sıra sonuna geldim. Ters kenar ilmeğimi de örerek tekrar ters yüzüne geliyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada düz ilmek. Düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpim arkada. İpimi öne alıyorum. Bu ters ilmeğimi bakın ters ilmeğimi örmeden şişime aktarıyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi örmeden modelimin bura arka yüzü. İpimi bakın örmeden şişime aktarıyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi örmeden şişime aktarıyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim sevgili hanımlar. Bundan bayan yelekleri, bebek hırkaları çok güzel bir model örebilirsiniz. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Tekrar ön yüzüne geliyorum. Modelim yavaş yavaş çıkıyor bakın. Bura ön yüzü. Kenar ilmeğimi örmeden şişime aldım. Burada ters ilmeğimi düze çeviriyorum bakın. Düze çeviriyorum. Düz ilmeğimi ipi önüme alarak, öne alarak ters olarak örüyorum. Ters ilmeğimi ipimi arkaya aldım. Burayı düze çeviriyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim.
Biraz örüp dönelim. Biraz örüp döndüm. Bakın sevgili hanımlar, çok hoş bir model oldu. Kalın iplerde daha güzel pıtır pıtır oldu. Bunun ismini de pıtırcık örgü bırakalım. Çocuk berelerinde güzel olur. Atkıda çok hoş bir model. Ters yüzü de bu şekil. İpim de kalın bir ip. Bakın. Bunu 4 numarayla örerseniz çok güzel olur. Benimle kalın, örgüyle kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.